Belediye başkanı olarak seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç bütün siyasi partilere açık olacak.
C H P Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Burcu Köksal'ın "Seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç her siyasi partiye açık olacak" sözleri C H P'yi karıştırdı. C H P lideri Özgür Özel bu sözlerin sürçülisan olduğunu savunsa da konuyla ilgili yeni bir açıklama yapan Köksal, "Dil sürçmesi değil, verdiğim söz üzerine konuştum" dedi.
Afyon'da konuşurken belediyenin kapılarını ardına kadar açacağız diye söylerken orada bir küçük sürçülisan oldu. Aman başkanım sen düzelt dedi. Afyon Belediyesi'nin de Uşak Belediyesi'nin de seçildikten sonra kapıları ardına kadar tüm siyasi partilere, tüm Uşaklılara, tüm Afyonlulara açıktır.
Tartışmaya bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da katıldı. Köksal'ı sert bir şekilde eleştiren İmamoğlu, ya kendine başka iş bulacak ya da başka parti bulacak diyerek Köksal'a adeta kapıyı gösterdi.
Bakın, insan ayırt etmemek her şeyin önünde. Ben C H P'liyim ama ben bu partiye, bu partililere değil, bu şehrin her insanına hizmet ediyorum, her insanına. Her siyasi görüşten olan insanına. Öyle, öyle. Yani ben belediye başkanı olursam şu partilileri belediyeye almam, şu partililer hariç şunlarla görüşürüm diyen ya kendine başka bir iş bulacak ya da başka parti bulacak, onu söyleyeyim.
Burcu Köksal'ın sözlerinin yankıları sürerken C H P Genel Merkezi bir bildiri yayınladı. Yayınlanan bildiride bugün yönetmekte olduğumuz ve otuz bir Mart iki bin yirmi dörtten itibaren yönetmeye başlayacağımız tüm belediyelerimizin kapıları herkese sonuna kadar açık olacak, tek bir yurttaşımız dahi kimlikleri nedeniyle haklarından ve kamu hizmetlerinden yoksun bırakılmayacaktır ifadelerine yer verildi.